Bir noktaya gelirsin. Ne kadar daha yazarsan yaz, hiçbir dua cevaplanmaz. Ne kadar daha beklersen bekle, hiçbir kapı açılmaz. Ne kadar çabalarsan çabala, hiçbir şey kıpırdamaz. Ve işte tam orada evren sana fısıldar: Artık dur. Çünkü sen yanlış yerdesin. Dışarıda değil, içerideyim. Hayat bazen bizi duvarın dibine getirmez. Direkt duvarın içine gömer. Çünkü yalnızca o karanlıkta, yapacak hiçbir şey kalmadığında içindeki sesi gerçekten duymaya başlarsın. Sen sanıyorsun ki hala bir şey yapman gerekiyor. Yeni bir ritüel, yeni bir teknik, bir meditasyon daha. Ama tüm evren sessizce şunu söylüyor olabilir: Yeter artık. Sadece otur. Bırak. Hiçbir şey yapma. Carl Jung bunu çok önce fark etmişti. Bilinçaltın, sen hiçbir şey yapmazken bile senin adına hayatı şekillendirir. Yani sen hala zihinle şekil vermeye çalışırken içeride bir enerji var ki her adımını çoktan tasarladı bile. Ama sen ona engel oluyorsun. Fazla düşünerek, fazla bastırarak, fazla korkarak. Bu video bir teknik anlatmayacak, sana bir sistem sunmayacak. Çünkü bu hatırlama yolculuğu. Hiçbir şey yapmadan her şeyin yerine nasıl oturduğunu göreceğin bir yolculuk. Ama bu kez çabalamak yok. Bu kez sadece duracağız. Sen zannediyorsun ki yeterince istersen, yeterince çalışırsan, yeterince sabredersen sonunda olacak. Olması gereken olacak. Ama fark etmediğin bir şey var. Evren kelimelerine değil enerjine cevap verir. Zihninde ne kadar olumlu cümle kurarsan kur, eğer ruhunun derinliklerinde bir yerde hala yetmiyorum diyorsan, o enerji tüm sistemi sabote eder. Çünkü sen dilek dilerken bile için içten içe şunu fısıldar: Umarım olur. Çünkü şu an eksik hissediyorum. Ve işte tam da bu yüzden olmaz. Çünkü eksiklikten çıkan bir frekans eksik olanı çeker. Sen olmak yerine istemekle meşgulsün. Ve istemek evrende çoğu zaman sahip olmadığını ilan etmek anlamına gelir. Carl Jung şöyle der: İyileşmek, ışığı aramakla değil, karanlığı bilinçli hale getirmekle mümkündür. Sen ışığı çağırıyorsun ama hala gölgeyi reddediyorsun. Zihninde başarıyı, sevgiyi, huzuru hayal ediyorsun. Ama için hala reddedilmiş, terk edilmiş, kabul görmemiş parçalarla dolu. Ve sen zannediyorsun ki bu parçaları bastırırsan onlar seni engellemez. Oysa onlar bastırıldıkça daha da büyür. Çünkü enerji kaybolmaz. Sadece şekil değiştirir. Reddedilmiş çocukluğun, hayal kırıklığına uğramış gençliğin, susmuş seslerin, Bugün hala hayatını şekillendiriyor. İşte o yüzden hiçbir şey hareket etmiyor gibi geliyor. Sen itiyorsun ama kapı açılmıyor. Çünkü içindeki enerji hala diyor ki, ben buna layık değilim. Ve belki de en büyük yanılgı bu, kendini düzeltmeden hayatı düzeltmeye çalışmak. Sen dış dünyada bir şeyler yaratmaya çalışırken iç dünyan hala geçmişin enerjisini yayıyor. Ve evren bu enerjiyi okur, dileklerini değil. Çünkü bilinçaltın sözlerinden daha güçlüdür. Sen ben hazırım dersin ama içten içe korkuyorsan hayat senin iç sesini dinler. Evren seni yargılamaz ama seni yansıtır. İşte bu yüzden Jung'un sisteminde çaba değil, karşılaşma esastır. Kendinle yüzleşmeden dünyayı değiştiremezsin. Hayat, zihnin ürünü değil, ruhunun aynasıdır. Yani artık durmanın zamanı geldi. Ama bu bir vazgeçiş değil. Bu bir teslimiyet. Zihninle değil, enerjinle yaratmayı öğrenme zamanı. Artık sorman gereken soru şu: Neden hala çabalıyorum? Çünkü belki de hala inanmıyorsun kendine, değerine, yeterliliğine. Ve tüm bu çabalar aslında kendi içindeki eksikliği örtme gayreti olabilir. Sen zannediyorsun ki başarı seni tamamlayacak, aşk seni iyileştirecek, para sana güven verecek. Ama hepsi geçici. Çünkü sen hala içeride bütün değilsin. Ve bütün olmayan hiçbir şey uzun süre varlığını sürdüremez. Bu yüzden ilk adım şu: savaşı bırak. Zihnindeki gürültüyü sustur ve kalbindeki sesi dinle. Çünkü belki de hiçbir şey yapmadığında asıl o zaman her şey olur. Durmak, modern insanın en büyük korkularından biri. Çünkü bu dünyada durmak, geri kalmak gibi algılanır. Hiçbir şey yapmamak başarısızlıkla eşdeğer görülür. Oysa bazen durmak ilerlemenin ta kendisidir. Çünkü farkında olmadan her adımın seni özünden daha da uzaklaştırıyor olabilir. Carl Jung şöyle der: karanlıkla yüzleşmeyen onu dış dünyada kader olarak yaşar. Yani sen içindeki çatışmaları görmezden geldikçe hayat sana onları dışarıdan göstermek zorunda kalır. Kendinle yüzleşmedikçe dünya seni hep aynı noktaya sürükler. Ve sen neden hep aynı şeyleri yaşıyorum diye sorduğunda cevap bellidir. Çünkü hala aynı yerdesin, içeride. Dönüşmemişsin. Gölge nedir biliyor musun? Gölge, bastırdığın her şeydir. Yok saydığın, utanıp sakladığın, toplumun bu sen olamaz dediği yönlerindir.
Ama yalnızca olumsuzluklar değil, bazen tutkularını, yaratıcılığını, cesaretini de gölgeye atarsın. Çünkü fazla olursam dışlanırım korkusu seni törpüler ve o bastırılmış parçalar içeride sessizce bekler. Görülmek için, ifade edilmek için ve en önemlisi anlaşılmak için. İçsel parçalanma bu yüzden iyileşmenin başlangıcıdır. Çünkü maskelerin düştüğü, rollerin çatladığı o an geriye yalnızca öz benliğin kalır. Kırılırsın, evet. Ama bazen kırılmak gerekir. Çünkü ancak parçalanan şeyin içindekini görebilirsin. Ve gölgenle ilk karşılaşman seni korkutabilir. Ama unutma, bu karanlık senin düşmanın değil. Aksine seni en iyi tanıyan parçandır. Seninle yıllardır konuşmaya çalışan ama hep susturduğun tarafındır. Jung'un bireyleşme dediği süreç tam olarak budur. Kendini yeniden birleştirme süreci. İçindeki ışıkla gölgeyi, sevgiyle korkuyu, güçle kırılganlığı aynı kapta tutabilme becerisi. Çünkü sen zannettin ki iyileşmek sadece pozitif olmaktır. Ama asıl iyileşme negatif olanı da kucaklayabilmektir. Peki, bilinçaltının çığlığı nasıl susturulur? İronik olan şu, susturmaya çalışarak değil, aksine onu dinleyerek. O fısıltıyı bastırdıkça daha çok bağırır. Ama bir gün gerçekten durup sadece dinlediğinde o çığlık bir mesaja dönüşür. Belki sana şunu söylüyordur: Ben hala o terk edilmiş çocuğum. Ben hala o hayal kırıklığını unutmayan kadınım. Ben hala sevgiyi hak ettiğine inanamayan biriyim. Ve işte orada ilk defa kendine gerçekten dokunmuş olursun. O sesi bastırmak yerine ona yer verdiğinde sihir başlar. Çünkü gölge yok edilmek istemez. Yalnızca kabul edilmek ister. Bu yüzden durmak devrimdir. Çünkü o anda dış dünyanın beklentilerini bir kenara bırakır, iç dünyana yönelirsin. Kendini onaylamadıkça başkalarının onayı yetmeyecektir. Kendini görmedikçe başkalarının bakışı hep eksik kalacaktır. Ve gölgene alan açmadıkça hayat hep seni eksik hissettirecektir. Şimdi senden küçük bir şey istiyorum. Bu gece kimsenin olmadığı bir an yarat. Işığı kapat. Telefonu sessize al. Ve sadece kalbindeki sesi dinle. Kendine şu soruyu sor: Benden ne istiyorsun? Cevap gelmeyebilir. Gözlerin dolabilir. Ama o sessizlik bir şifadır. Çünkü sen ilk defa kaçmıyorsun. Ve ilk defa gerçekten dinliyorsun. Bir noktada bırakırsın. Bırakmak zorunda kalırsın. Çünkü artık hiçbir şey işe yaramaz. Affetmeye çalışmışsındır. Olmadı. Yeniden başlamışsındır. Bozuldu. Manifesto yazmışsındır.
Dua etmişsindir. Hatta bazen her şeyi bir kenara atıp kafaya takmayacağım demişsindir ama yine de bir şey eksik kalmıştır. Ve işte tam orada gerçek dönüşüm başlar. Hiçbir şey olmuyormuş gibi görünen o tuhaf sessizlikte. Carl Jung buna yaratıcı boşluk der. O an dış dünyanın seni terk ettiğini düşündüğün, evrenin cevap vermediğini sandığın andır. Ama aslında olan şey şudur: Sistem yeniden yapılandırılıyor. İçsel kaos, dışsal sükunet kılığında yeniden örgütleniyor. Ve senin tek görevin sabretmek değil, sabit kalmak. Bu boşluk çoğu insanı delirmenin eşiğine getirir. Çünkü bir şey yapmadan hayatın değişeceğine inanmak bize öğretilmedi. Ama gerçek şu ki, evrenin zaman çizelgesi senin sabırsız zihnine göre işlemiyor. Çünkü o zihnin niyeti kontrol etmek ama ruhun niyeti dönüşmek. Ve bu ikisi hiçbir zaman aynı frekansta çalışmaz. Boşluk hiçlik gibi gelir ama aslında en dolu alanlardan biridir. Çünkü bu alanda artık seni oyalayan hiçbir şey kalmamıştır. Dikkatini dağıtan insanlar, içini boşaltan hedefler, kafanı karıştıran planlar hepsi sessizleşmiştir. Geriye yalnızca sen kalırsın ve sessizlik sana ilk kez kim olduğunu anlatır. Ama dikkat et, ego bu boşluğu tehdit olarak görür. Çünkü o hareketle, planla, çözümle var olur. Eğer bir şey yapmıyorsan değersizsin gibi hissettirir. Bunca zamandır bekliyorsun, hala bir şey olmadı der. Ve sen tekrar döngüye girmeye başlarsın. Yeni bir meditasyon, yeni bir teknik, yeni bir çözüm. Ama işte bu kendinden kaçmaktır. Jung der ki, kaosun içinde gizli bir düzen, her düzensizliğin içinde gizli bir yapı vardır. Yani bu boşluk aslında boş değildir. Sadece sen henüz içindekini görecek titreşime ulaşamadın. Tıpkı uyanmadan önceki o birkaç saniyelik bilinçsizlik gibi. Tam o an dönüşüm başlar ama sen henüz farkında değilsindir. Bu yaratıcı boşlukta bedenin eski kalıplardan kurtulur. Zihnin otomatik düşünce döngülerini terk etmeye başlar. Enerji sistemin almaya değil, olmaya ayarlanmaya başlar. Ve en önemlisi ruhun sabırlı olmaktan öte bir hale geçer. Güven. Bu noktada sana düşen şey çabalamak değil, beklemek de değil, sadece var olmak. Ve bu sadece aslında o kadar devrimsel ki, çünkü senin sistemin yıllardır yapmaya, başarmaya, üretmeye şartlanmış ama şimdi senden istenen tek şey hiçbir şey yapmadan sadece olmak.
Boşluk, evrenin seni test ettiği yer değil, senin kendinle yüzleştiğin yer. O sessizlikte hala korku varsa, hala eksiklik hissi varsa, hala onay arayışı varsa, bunların hepsi orada yüzeye çıkar. Çünkü artık kaçacak bir yer kalmamıştır. İşte bu yüzden bu alan kutsaldır. Burada egon ölür, ruhun konuşmaya başlar ve o anda kelimeler değil, frekans önem kazanır. Artık ne dediğin değil, kim olduğun yankılanır. Boşluk, nihai teslimiyet alanıdır. Ve bu teslimiyet bir çaresizlik değil, bir bilgeliktir. Çünkü artık bilirsin. Evreni zorlayarak değil, sen olduktan sonra her şey sana gelir. Manifestasyon, son yılların en çok konuşulan kavramlarından biri. İsteklerini kağıda yazmak, olumlu cümleler tekrarlamak, zihninde bir hayali canlandırmak. Ama dürüst olalım. Bunların hepsini yaptın ve hala hiçbir şey değişmedi. Neden? Çünkü gerçek manifestasyon bir dilek değil, bir kimliktir. Ve Carl Jung bunu çok önceden anlamıştı. Senin kaderin bilinç dışının ürünüdür. Yani sen neye sahip olmak istediğini söyleyebilirsin ama kim olduğunu evren çok daha iyi bilir. Sen aşk istiyorum diyorsun ama enerjin diyor ki terk edilmekten korkuyorum. Sen başarı istiyorum diyorsun ama bilinçaltın hala ben buna layık değilim diyor. Ve işte evren bu enerjiyle çalışır. Cümlelerinle değil, titreşiminle. Manifest etmek, evrenden bir şey istemek değil, o şeye dönüşmektir. Ve bu dönüşüm yalnızca zihinsel değil, duygusal ve kimliksel bir kaymadır. Yani zengin olmak istiyorum diyorsan, soru şu olmalı. Zengin biri gibi düşünüyor musun? Zengin biri gibi hissediyor musun? Zengin biri gibi davranıyor musun? Çoğu insan bu süreci bir tür sipariş verme gibi algılıyor. Ben söyledim, yazdım, dilek tuttum. Evren getirsin. Ama asıl soru şu. Evren şu anki sene onu verebilir mi? Sen o bolluğu, sevgiyi, başarıyı tutabilecek kapasiteye sahip misin? Jung'un bireyleşme süreci burada devreye girer. Çünkü o der ki, amaç mükemmel olmak değil, bütün olmaktır. Yani eksiklerini reddederek değil, onlarla birleşerek dönüşürsün. Sen hala geçmişte reddettiğin o parçaları yok sayarken kendini tamamlamış gibi yapıyorsun. Ve eksik bir kimlikle tam bir hayat inşa edemezsin. Gerçek manifestasyon bu yüzden bir hatırlama sürecidir. Hatırlamak, senin zaten tam olduğunu, zaten yeterli, zaten sevilebilir, zaten güçlü olduğunu. Ama sen o parçanı unuttun. Hayat seni unutturdu. Aldığın darbeler, maruz kaldığın reddedilmeler, yaşadığın yıkımlar, hepsi seni daha fazla olmalıyım yanılgısına sürükledi. Oysa sen hiçbir zaman eksik değildin.
Sadece inandırıldın. İşte bu yüzden yaratım gücü dışarıdan değil, içeriden başlar. Evren sana istediğini değil, inandığını getirir. Ve sen hala değersizlik inancıyla titreşirken en güzel dileklerin bile titreşime ulaşmaz. Peki çözüm ne? İstemek değil, hatırlamak. Kim olduğunu, neye layık olduğunu, zaten içinde olduğunu hatırlamak. Ve sonra o versiyona dönüşmek. Bu dönüşüm dramatik bir değişim gerektirmez. Sadece küçük seçimlerle başlar. Sabah gözünü açtığında eksik gibi mi hissediyorsun? Yoksa ben zaten değerliyim diyebiliyor musun? Mesaj gelmediğinde paniğe kapılıyor musun? Yoksa bu sessizlikte bile yeterliyim diyebiliyor musun? Çünkü o his senin frekansındır ve evren sadece o frekansa cevap verir. Senin artık istemeye değil, olmaya başlaman gerekiyor. Sadece ne istediğini değil, kim olmak istediğini sorman gerekiyor. Ve bu kimlik değişimi dış görünüşte değil, enerji alanında başlar. Unutma, gerçek çekim yasası şudur. Sen olmak istemediğin her şeyden uzaklaşmaya başladığında, olmak istediğin her şey sana yaklaşır. Ve bu yaklaşım senin içinde başlar. Çünkü sen olduktan sonra geriye sadece seninle uyumlu olan şeylerin gelmesi kalır. Artık dışarıda aranacak bir şey kalmadı. Ne onay, ne sevgi, ne fırsat, her şeyi dışarıda aradın. Her şeyin peşinden koştun. Ama sonunda seni en çok yoran şeyin arayışın kendisi olduğunu fark ettin. Şimdi dönüş zamanı. Dış dünyadan iç dünyaya, kalabalıktan kendine, olmaya çalışmaktan sadece olmaya. Bu evine dönüş yolculuğudur. Carl Jung'un tüm sistemi aslında bunu anlatır. Bireyleşme, insanın kendine dönüş sürecidir. Toplumun, ailenin, acıların, korkuların ördüğü maskeleri çıkarıp en alttaki özbenliğine ulaşmak. O sessiz ama güçlü, eksik olmayan, hiçbir şey ispat etmek zorunda olmayan sana. Çünkü gerçek güç artık hiçbir şey ispat etmek zorunda kalmamaktır. Gerçek kabul, kendine ben yeterliyim diyebildiğin o andır. Ve gerçek bütünlük kendini bir başkasında tamamlamaya çalışmadığında başlar. Ama bu kolay değildir. Çünkü yıllarca bir şeyleri başardıkça kendini değerli hissettin. Sevildikçe tamamlandığını zannettin. Dış dünyanın alkışıyla kendi varlığını onayladın. Şimdi ise o tüm kaynakları içeride bulma zamanı. Ve bu yol sessizdir. Çünkü kimse seni alkışlamaz. Kimse seni bravo diyerek takdir etmez. Ama sen sabah aynaya baktığında gözlerinin içine daha derin, daha sakin bakarsın. Çünkü artık kendinle kavga etmiyorsundur.
İşte bu noktada Carl Jung'un o unutulmaz cümlesi bir pusula olur. Kendi gölgesiyle yüzleşmemiş biri başkalarınınkini anlayamaz. Sen gölgene sarıldıkça başkalarının da eksik yönlerine şefkatle bakmaya başlarsın. Sen kendine alan verdikçe dünyaya da alan açarsın. Artık savaşmazsın, yarışmazsın. Kendini anlatmak zorunda hissetmezsin. Çünkü içinden şöyle fısıldarsın: Ben zaten buradayım ve olduğum haliyle yeterliyim. Evine dönüş yalnızca ruhsal bir süreç değil, aynı zamanda enerji alanının nötrleşmesidir. Artık ne fazla beklersin, ne fazla istersin. İlişkilerde rol yapmazsın. İş hayatında kendini tüketmezsin. Kendine karşı daha dürüst olursun. Ve bu dürüstlük bir güçtür. Çünkü artık başkasının sevgisini kaybetme korkusu kendi öz saygının önüne geçemez. Sen sustuğunda bile enerjin konuşur. Sen bir şey talep etmeden bile doğru olan seni bulur. Çünkü artık sen bir mıknatıssın. Ama dışarıyı çekmeye çalışan değil, içeriğiyle uyumlandığı için dışarıyı dönüştüren bir mıknatıs. Burası evine dönüşün son durağıdır. Artık yürümek zorunda değilsin. Koşmak zorunda değilsin. Kanıtlamak zorunda hiç değilsin. Sadece dur ve derin bir nefes al. Çünkü bu sessizlikte, bu sade halde, bu hiçbir şey yapmıyorum anında sen oldun. Yıllardır aradığın güç zaten sendeydi. Yıllardır ulaşmaya çalıştığın hal zaten içinde uyuyordu. Ve sen şimdi onu hatırladın. Evine hoş geldin. Bu kez bir yere varmadın. Bu kez kendine döndün.